Merhaba, günaydın değerli takipçilerimiz. Şimdi sizin için İzmir'de geziyoruz ve birazdan asansöre bineceğiz. İzmir'in tarihi asansörünü hep birlikte deneyimleyeceğiz. Asansöre yaklaştık. Evet, insanlar bekliyorlar. Biz de birazdan sıraya gireceğiz. Asansöre geldik. İzmir'in tarihi asansörü. Şimdi bineceğiz. Asansöre bindik. Evet, İzmir'in asansöründen çıkıyoruz. Kızlar merhaba. <laughs>
Merhaba.
Manzara göreceğiz diye tahmin etmiştim. Ama evet, birazcık başladı. Tekrar bitti manzara. Müzik de çok güzelmiş. Asansör durdu. Şimdi iniyoruz. Evet. Açalım kapıyı. Teşekkürler. Evet, asansörden indik. Asansör manzarasına devam ediyoruz. Biraz önce Ka- Aşıklar Tepesi yazan bir kafe gördük. Bu kafenin adı, tepenin adı öyle mi tam bilmiyoruz. Tam karşımıza da Karşıyaka. Birazdan sizler için Karşıyaka'yı da keşfe çıkacağız.